Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seri ile karşınızdayım. Bu, bu serimizde e mesela bir karakteri on sekiz rütbeye getirmeye çalışacağız. Hadi isterseniz hemen başlayalım. Hemen savaşlara girelim arkadaşlar. Daryl'ı bu sefer on sekiz rütbe yapacağız. Hemen seç diyelim arkadaşlar. Hemen Daryl'ı tek hesaplaşmada ufak şarampolde ufak şarampolle başlayalım arkadaşlar. Şu Poco'yu yanıma gelse belki alır da yok. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın ve ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şu Poco'ya tamam. Tamam, şu kutuyu alayım arkadaşlar ilk önce. Neyse ya. Poco ultisini kastı ben o yüzden şey yaptım da. Poco gel abi. Tamam, Poco öldü arkadaşlar. Hani Poco öldü. Hani Poco öldü arkadaşlar. Çünkü Poco'nun bir üstüne atladığım zaman bir şey yapabileceği bir şey yok yani. İster ulti olsun ister olmasın. Dur şu kutuyu alamadım. Hah, aldım, alayım arkadaşlar şu kutuyu. Hemen çıkalım. beş tane savaş kalmış. Aynen dört tane olduk. dört tane kalmış. Hemen şu Jessie'yi atlayayım arkadaşlar. Ya kaçtı ya. Yana gidene kadar beni öldürür zaten o yüzden. Yana gitmedim arkadaşlar. Normalde giderdim yani. Ama vay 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 vay, Nita'ya bak sen. Nita'ya bak sen. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse. Ama kaçıncı olduk? Dördüncü olduk galiba. Bir bakayım. Aynen arkadaşlar dördüncü olduk. Kaç? beş kupa aldık. Hemen tekrar ona diyelim arkadaşlar. Nerede? Aynen. Buradan başlayalım. Abi gel şu B'yi al alalım ilk önce ya. Önce B'yi alalım da. Abi gel, sen çok konuştun. Sen çok konuştun B. B sen çok konuştun. Nasıl öldüm arkadaşlar? Ya var ya. Bir de o şey olmasaydı. Neydi o? Ya onuncu oldum. beş kupa düştüm arkadaşlar. Olsun. Tekrar ona diyelim. Şurada bir Rico gördüm de onu alabilecek miyim? Yana gideyim bakalım da. Neredesin Rico? Orada Barley de var galiba. Barley, şey Rico Barley'i aldı. Tamam abi. Şöyle şöyle ben de seni alayım. Ulan niye almıyorum var ya. Almam lazım lan. Niye böyle bir şey oldu ki anlamadım. Vurdum vurdum. Abi gel. Sen kimsin o kutuyu almak kim? Sen kimsin o kutuyu almak kim abi? Arkadaşlar şunu ben hemen şöyle alayım. Olamadım ya. Var ya. <laughs> Rico ulan Rico.
Arkadaşlar ben şöyle bir tane. Tamam artık. Yetti rekor et, yetti. Bir saat seninle uğraşamayacağım. Burada biri var mı? Yok. Orada biri var galiba arkadaşlar. Oo, oo, oo. Yok abi. Boss'u kendime çekmeyeyim. Ya yine, yine boss diyorum arkadaşlar, bu ne ya? Bo boss değil de şey. Bot. Ah şimdi diyelim arkadaşlar, diyebildim. Zaten sıkıntı olursa direkt ultimle kaçarız arkadaşlar. Ya bu benim galiba ne? Abi var ya, ver onu bana, verin onu bana. Çalıcı mortisler. Arkadaşlar hemen şuradan kaçtım. Öleceğim, yok ölmedim. Hemen azıcık ultim dolsun arkadaşlar. Hemen ver abi sen bunu. Sen bunu bana ver. Mortis sen de gel Mortis. Morty Morty. E gelmedi ya. Arkadaşlar ya. Sen Mortis'e gitsene, bana niye gelin bot ya. Mortis'e git. Başka birine git yani. İlla Mortis değil de. Niye bana geliyorsun? Koltuğa atlayacağım arkadaşlar. Ya atlayamadım, atlayamadım. Ö- ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim abi. Tamam sonra dayandım. Abi azıcık canım dolsun, canım dolsun. Şöyle aynen kaçtım, kaçtım, kaçtım arkadaşlar. Şuradan. Gel abi, gelin. Gelin abi. Morty gel. Morty'yle atlayacağım senin üstüne, gel. Ya bot sen şöyle. Arkadaşlar öldüm mü? Ya nasıl öldüm arkadaşlar ya? Orada mis gibi vurdum işte. Neyse Allah'tan sekiz kupa aldık arkadaşlar. Hemen yeniden oynayalım. Oyna diyelim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu Penny gel. Gelebilir misin Penny, gel. Gel abi. O kutudan bana sektiremezsin. Ben seni böyle alırım. Gelsene abi, gelsene gel. Ha tamam arkadaşlar, aldım onu. Tamam. O bana bir şey yapamaz zaten. Hemen şu tarafını alayım. Yani gel. Arkadaşlar. Öldüm mü? Ya iki yüz canı kaldı ya. iki yüz canı kaldı arkadaşlar ya. Normalde alırdım da alırdım da ıı, neydi o? iki yüz canı kaldı, vurdum. İşlemedi mi? Bir şey oldu ama arkadaşlar. Orada anlamadım yani. Hemen çıkış yapalım. Altı kupamızı aldık arkadaşlar. Ee, hemen bakalım. Yani bu sefer çift mi olsun ya? Çift hesaplaşma olsun arkadaşlar bu sefer. Yine ufak şerampole çift hesaplaşmayı oynayalım.
Arkadaş, arkadaşlar sizin öne, öner, önereceğiniz başka bir oyun varsa söyleyin, onu da oynayabilirim. Başka bir sevdiğiniz bir oyun varsa arkadaşlar. Hemen devam edelim. Var ya, orada bit biri gördüm mü anlamadım da. Cin abi vur cin. Orada ulti kalsın arkadaşlar. Ben hemen devam edeyim. Kaç kaç kaç. Ya kaçamadım arkadaşlar ya. Cin sakın çekme. Sakın çekme cin. Niye çekiyorsun cin ya? Arkadaşlar o cin çekmeseydim yine şey yapamazdık. E, kaybetmezdik de. Neyse hemen çıkış yapalım arkadaşlar. Bu sefer tek hesaplaşma oynayalım ya. Uf, çift hesaplaşma olmuyor. Tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Hemen şu kutuları alalım. Hemen al alıyoruz arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Kaç sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Şu kutuyu da alalım. Orada bir Colt mu var? Crow mu var anlamadım arkadaşlar. Aa, Bibi varmış lan. Bir an başka birim var dedim. Bibi'ye bulaşalım mı sence? Bibi gel. Şurada. Nerede lan bu Bibi? Ha, orada gördüm arkadaşlar. O Bibi'yi orada sıkıştıralım bence arkadaşlar. Çünkü kaçamaz. Rakip var mı sence? Dermiş falan filan. Arkadaşlar adam ulti biriktiriyor. Kaçan dedim. Adamın üstüne gittim. Arkadaşlar ya. Neyse. İnşallah bu sefer kazanırız arkadaşlar. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Barley gel. Tamam o Barley alamaz yani. Gel ya gel, ölümüne susamış Barley gel ya. O kadar orada bana öldürmeye çalışıyor. Jesse yok. Jesse zıplamayalım. Hemen şunu şu, şu kutuları alalım arkadaşlar. O kutuyu bırakacağım, orada pusacağım arkadaşlar. Çünkü kutuyu gören gelecek ya. Belki pusumu yiyebilir yani. Şurada var mı başka biri? Öldü mü lan? Ciddi misin? Tamam arkadaşlar, o öldü.
İyi de pusmaktan vazgeçtim arkadaşlar ya. Hemen şu botu alayım. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şöyle ne olur olmaz diye kaçtım arkadaşlar. Oo, dört tane yük burada duruyor arkadaşlar. Hemen şunları şöyle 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 aldım. Arkadaşlar öldüm ya. Ya var ya, Jesse orada sektirmeseydi bir şey yapamazdı. Sektirdiği için. Neyse arkadaşlar artı sekiz kupa aldık. Son son beş kupa. Son beş kupadan sonra arkadaşlar Daryl'ımız on sekiz kupa olacak. Hadi son bir kere, son bir maça daha gelelim. Hemen şu kutuları alalım. Bu arada bir kişi izliyordu. Daha izliyordu yani. Bir çıktı. Neyse şu iki kutuyu alabilir miyiz? Ama Jesse gelmeden şunu alalım arkadaşlar. Tamam. Şunu bir kere daha vuralım. Tamam. Başka şu, şurada bir tane daha kutu var arkadaşlar. El Primo gel. Abi üstüme atlama ya. Ha, orta olup ortaya. Şu El Primo'yu keselim. Yok o da bir orta. Ya abi duvardan sekiyor ya. Uf. Arkadaşlar. Niye beni öldürüyorsun? Ortaydık hani. Var arkadaşlar bazıları böyle hainlik yapıyor. Orta oluyor sonra ortaliğini bozuyorlar ya. Direkt hemen azıcık kalınca ay. Bir de dört beş yüklü olunca hemen öldüreyim bunu. Yük fazladan gelsin. Arkadaşlar siz böyle hain olmayın ya. Çünkü gö- görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O kadar orta olduk, şey yaptık. Sonra gelmiş beni öldürüyor hemen azıcık kaldım diye hemen öl- öldürüyor diyor arkadaşlar ya. Neyse. Hemen devam edelim. Şu kutuyu alalım arkadaşlar. Leon. Spike Leon olabilir mi? Orada çok güzel şeyler olacak ama. Neyse arkadaşlar şöyle hemen gideyim. Jesse'yi atlasam mı? Yok arkadaşlar şu an Jesse'yi atlamayacağım. Ya ne oldu ya? Arkadaşlar yanlışlıkla elim kaydı herhalde. Normalde ben geri bırakacağım da. Yanlışlıkla geri kaldı, kaydı arkadaşlar. Hemen böyle gidiyorum. Hemen böyle buraya gidelim arkadaşlar. Burada kimse var mı? Yok arkadaşlar. Hemen e, şuralara gidelim. Başka bir şey var mı? Bakalım. Başka kimse yok. Burada kimse yok arkadaşlar. beş savaş kalmış. Buralara bakalım, yok arkadaşlar. Burada kimse yok. İki yüklü. At, bas. Arkadaşlar bunu aldım galiba. Aynen. M, M Z'yi aldık. M Z aldık.
Kaç dört savaşı kalmış arkadaşlar. Başka orada Piper var diye görmüştüm ama Piper'a saldırsak mı? Uçar abi, uçar. Saldırsak uçar. Poco gel abi ya. Gel Poco. Tamam, şu Piper'la ikinizi kırdıracağım. Yo, Piper bir kere vurdu bana ya. Yok, E M Z'yi saldırmayalım. Boş ver arkadaşlar. Poco gel abi. Ya orada şey yapacağız var ya Poco. Rakip var mı sence? Dermiş. Arkadaşlar onlar orada kapısın. Poco şu şöyle alalım. Poco'yu şöyle alalım arkadaşlar. Tamam, onlar öyle kapısın orada. Ben şuraya bir atlayayım arkadaşlar. Hemen tak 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 tak. Ya öl ölmeyeyim. İkinci olayım arkadaşlar. Tamam. İkinci herhalde arkadaşlar. Çünkü imkansız yani. on yüklü bir emzi alamayız yani. Kaç sekiz kupa aldık arkadaşlar. Yani tam dört yüz yirmi kupa oldu. Ve on, Daryl'ımızı on sekiz rütbe yaptık arkadaşlar. Hemen çıkış diyelim. Hemen yirmi jetonla geldi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi, bay bay.